Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Bi adedi hasiri dar ve aşiri zamanı fi adedi zerrat kainat. Evet. Tevhidin ikinci meyvesi demiş. Burada birinci meyve daha önce derslerde işledik. Burada ise ikinci meyve işleyeceğiz. Birinci meyve Halik-i kainat olan Zat-ı Akdes'e bakıyor diyor Üstad Hazretleri. İkinci meyve ise kainatın zatına bakan yüzü, mahiyetine bakan yüzü. Evet, sırrı vahdetle kainatın kemalatı tahakkuk eder. Vahdet sırrıyla kainatın kemalatı tahakkuk eder ve mevcudatın ulvi vazifeleri anlaşılır. Ancak sırrı vahdetle kainatın kemalatı efendim ortaya çıkar, tahakkuk eder, hakkı verilir, mevcudatın ulvi vazifeleri anlaşılır ve mahlukatın netice hilkatleri, yaratılış neticeleri takarrur eder. Yani kararlaşır, göze gözükür ve insan buraya niçin geldiğini kavramış olur. Ve masnuatın kıymetleri bilinir ve masnuatın ki bütün bu canlı mahlukat hepsi Cenab-ı Hakk'ın sanatlı mahlukatıdır ve kıymetleri bilinir. Yani sen üzerine basıp geçtiğin tohumun öyle çatır çutur sesinden keyif alacağına, onun içinde ne kadar güzel harikulade sonsuza ıraksayan bir yazılım olduğunu fark ederek üzerine basmaya kıyamayacağın bir duruma seni koyar. Efendim bir karıncanın sesini işitme icabında mevzuna geçersin veya işte bütün hayvanatın, bütün mevcudatın hukukunu koruma durumuna geçersin. Çünkü bütün masnuatın kıymeti efendim tesir-i tevhidle bilinir. Ve bu alemdeki ilahi maksatlar, makaslı ilahiye ancak sırrı tevhidle efendim vücut bulur, ortaya çıkar ve zihayat ve zişurların hikmet hilkatleri, yani hayattar mahlukatın ve şuurdar mahlukatın yaratılış hikmetleri ve icat sırları, sırrı icatları tezahür eder, ortaya çıkar. Ve bu dehşetengiz tahavvülat içerisinde kahharane fırtınaların hiddetli ekşi simaları arkasında rahmetin ve hikmetin güler güzel yüzleri görünür. Evet, bir takım böyle kainatta rububiyet manevralarıyla insan dehşet alabilir. Bu dehşet ki şöyle bir durum. İşte icabında bugün yaşadığımız bu umumi hastalık gibi İnsan dünyayı kasıp kavuran bu dehşetengiz mesele karşısının arkasında ise perde-i gayb açılsa rahmetin en, en yüksek cilveleri gözükecek. Elbette bu böyle şeyler istenmez ama başa geldiği zaman ise bilinir ki bunlar Cenab-ı Hak perde arkasında Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele buyuruyor. Evet, ölenler herhalde ki bu hastalıkta hadis-i şerifin hükmüyle şehittir. Ve efendim herhalde ki bu özellikle de sağlık çalışanları kendi hayatlarını riske ederek insanların yardımına koşmaları, Üstad Hazretleri efendim bunu örnek veriyor İkinci Dünya Savaşı'nda. İcabında dinin zıttına olmadığı şartıyla insanlara yardım etmeye çalışan, din tarafında bulunan ve insanların hayatını kurtarmaya çalışan insanların da vefatları hani kafir olsun bile olsa onlar için hadsiz merhametler olduğunu ifade ediyor. Bu noktada ise ki burası Müslüman memleketi ve ekseriyetle insanların tamamına yakını Müslüman ve elbette inşallah bu sağlık çalışanları en yüksek bir mertebeyi inşallah şehadetleriyle kazanmış oluyorlar. Bu da öyledir ve hatta ki bir nevi savaşta gazi ünvanı gibi her gün cihata gider gibi ama her gün yani iş yerine gitmeleri onlara o sevabı kazandıracaktır inşallah. Ve bu alacakları maaşla ölçülecek bir mevzu değildir. Ama bu ekşi simalar arkasında, bu hadiselerin ekşi simaları, dehşet veren simalar arkasında rahmeti ilahiye tezahür ediyor. Yani ebedi hayata yüksek yatırımlar var. Buradan hiçbir şey, burada hiçbir şey zayi olmuyor. Yapılanların hepsi kaydediliyor ve ebedi hayatta misliyle değil yani herhalde ki misli karşılamaz ve şey edecek yani fazlıyla Cenab-ı Hak inşallah fazla fazla inşallah bunun ücretlerini verecek. O rahmetin cilvesinin esasatını göstermiş olacak. Bu ancak tevhid sırrıyla anlaşılır yani. Tevhid sırrı olmazsa insan bu noktada bu meselelerin iç yüzünü kavrayamaz. İşte ve şey deriz yani işte Cenab-ı Hakk'ı kızgın birisi olarak tanıtmayalım. Bir işte insanların üzerine gazap göndermeyi seven birisi gibi tanıtmayayım diye böyle beyanatlar veriliyor resmi makamlarca falan veya işte camilerden veya başka yerlerden. Şimdi yani tabii ki yani bu meselede böyle tanıtmak gibi kimsenin hevesi yok ama bir Cenab-ı Hakk'ın rububiyet manevraları var. Bu rububiyet manevraları Kur'an'da açıklanıyor. Bunların arka planları da açıklanıyor. Ve bu esasında ekşi şimalların arasında nasıl merhametler, rahmetler saklı olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın hangi isimlerinin tezahür ettiğini Kur'an ve hadis açıklıyor, tefsirlerde açıklanmış. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değildir ki zaten yani Cenab-ı Hakk'ı biz o meseleyle şey edelim yani. O meseleyi kendisine hamledelim. Evet.
Zaten ayette de var. Her ne kadar öyle bir şeyden sakının ki diyor musibetten. Sadece geldiği zaman suçlulara isabet etmez. Masumları da önüne kadar herkese gelir diye yaklaşık işte bu manada efendim. Ve işte bu meselede de yani şuna buna bakıp ama musibet geldiği zaman herkes bu musibette hayata hizmeti noktasında derece kazanır. Evet, çünkü vazifeler içerisinde en mühim vazife hayata olan hizmettir. Ve en kıymetlisi şu noktada ise herhalde şey gözüküyor. İnsanların şu ara en zayıf anlarında onların yardımına koşmak olan tıp alemi gözüküyor. Ve efendim şu noktada bile ahiretlerini artık, çünkü ahiretleri kurtarma noktası zaten yapılan yapılmış, adamın şu an hayatı kurtulması lazım. Şu an en büyük vazife hatta tıp aleminin yapacağı meseleler gözüküyor. Ahireti kurtarma aşamaları normal, inşallah bu hastalıklar geçince, sivil hayata dönünce gözükecek. İnsanlara yine de efendim meselelerin altı çizilebilir, izahlarda bulunabilir bu meselenin iç yüzü hakkında. Ve efendim bu ancak sırrı tevhidle bilinir. Elbette Allah'a inanmayan, ahireti düşünmeyen insan için bu meselenin tamamı karanlıktır, dehşet verici hadiselerdir. Evet, dehşet verici hadiselerdir. Ve kainat efendim kainatta olan bu ekşi simalar arkasında gözüken bu hadiselerin arkasında rahmetin, hikmetin güler, güzel yüzleri görünür. Fena ve zevalde kaybolan mevcudatın neticeleri ve hüviyetleri, mahiyetleri ve ruhları ve tesbihatları gibi çok vücutları kendilerine bedel alemi şehadette bırakıp sonra gittikleri bilinir ve kainat baştan başa gayet manidar bir kitab-ı semedani ve mevcudat ferşten arşa kadar gayet mucizane bir mecmua-i mektubat-ı sübhaniye. Evet, burada Cenab-ı Hakk'ın esmasının gösterimi olduğu insanlar tarafından derk edilir. Yani Cenab-ı Hak Allah olduğunun sıfatlarıyla, isimleriyle, şuunatıyla ve dolayısıyla da beraberinde netice olan fiilleriyle de Allah olduğunu bu meselede gösterimini yapıyor tabiri caizse. Ve herhalde ki bu noktada bunu kendi mahlukatı, mevcudatı üzerinden gösterecek ve herhalde ki bunun kimseye de bu konularda haksızlık etmeyecek ve herhalde ki işin ebediyete bakan yönüyle hareket edecek. Bizim mühendisliğimize, bizim paşa gönlümüze göre hareket edecek değil. Ama emin olun bunların her şeyin yani ve bunların özellikle ya neticesi güzeldir ya kendisi itibariyle güzeldir. Her şey.
Cenab-ı Hakk'ın yaptığı hiçbir işinde efendim çirkinlik hakkı manada bulunmaz, yanlışlık sümmü haşa bulunmaz. Ve kainat baştan başa gayet bir manidar kitap-ı semedani olduğunu derk etmek ancak tevhid sırrıyla anlaşılır. Yani okunacak bir kitap haline getirmiş Cenab-ı Hak Hazretleri. Yani kainatın tabii ki fenli olarak da sırrını keşfetmek, fenler olarak da fenlerin detaylarına dalmakla da kainatın sırlarını keşfetmek de bu Cenab-ı Hakk'ın kitabını okumaktır. Ama aynı zamanda da efendim aynı zamanda da bu fenlerin iktizalarını yerine getirmek, adetullah kanunlarına muvaffak davranmak aklın gereğidir ve Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlar gereğidir. Ve biz dini inşallah böyle görüyoruz, okunacak bir kitap olarak görüyoruz kainatı ve Cenab-ı Hakk'ın kendisini tanıttırmasını ve ama aynı zamanda da gelişen olaylar da Cenab-ı Hakk'ın kendisini tanıttırmasıdır. Ve biz bunlardan elbette ders çıkarmasını aklımızla, ruhumuzla, kalbimizle bilmeliyiz. Ve mahlukatın bütün taifeleri gayet muntazam, muhteşem bir orduyu Rabbani. Evet, mahlukatın bütün taifeleri istisnasız, muntazam orduyu Rabbani'dir. Yani hepsi emir tahtında hareket eder. Yani bence bu meselede önlem alınacaksa komutanından ricacı olunmalı. Evet, sultanından ricacı olunmalı. Ona yalvarılmalı. Onun da herhalde koyduğu kanunlar çerçevesinde de başvurun dediği tedbirlere de başvurulmalı ama beraberinde de ona yalvarmayı hiçbir zaman eksik edilmemeli, unutulmamalı. Ve mahlukatın bütün taifeleri gayet muntazam ve muhteşem bir orduyu Rabbani ve masnuatın bütün kabileleri mikroptan, efendim, karıncadan ta gergedana, ta kartallara, ta gezegenlere kadar Sultan-ı Ezeli'nin efendim, Sultan-ı Ezeli'nin evet, gayet vazifeperver yani vazife sever, vazifelerine koşturan, vazifelerinde hata yapmayan memurları olduğunu bilinmesi efendim ve her şey aynedarlık ve intisap cihetiyle binler derece kıymeti şahsiyesinden daha yüksek bir kıymet almaları. Evet, her şey ama her şey şahsi kıymetinden binler derece kıymet alır. Nerede kaldı insan evladı yani ki Cenab-ı Hakk'ın en muhteşem sanatıdır. Kainatın küçük ölçekte bir modelidir ve insan içinde içerdiği alemlerle Cenab-ı Hakk'ın hadsiz esmasına aynedarlık yapar ve bu intisapla insanın kıymeti vardır ve bu intisap kesilirse insan işte New York Exchange borsası, emtia borsasında topu topu 3-5 dolar edecek malzemeler bütünüdür. Bundan ötesi de değildir yani.
Yok, ama Cenab-ı Hakk'a olan intisapla onu esmasının üzerinde göstermesiyle, onun fenlerini, kemalatını yani üzerinde göstermesiyle ve beraberinde kemalatın üzerinde nakışlarıyla, kemalatıyla işlenen nakışlara Cenab-ı Hakk'ın cemalini göstermesiyle efendim insan paha biçilmez mahluktur. İntisap cihetiyle efendim şahsi kıymetinden binler derece, milyarlar derece kıymet kazanabilir, kazanır. Ve seyr-i mevcudat ve kafile-i mahlukat, evet, şu akan mevcudat ve mahlukat kafileleri nereden geliyor, nereye gidecek, ne için gelmişler ve ne yapıyorlar diye halledilmeyen tılsımlı suallerin manaları ona inkişaf etmesi ancak ancak tevhid sırrı iledir. Yoksa başka hiçbir felsefe, başka hiçbir fen bu konuda bir açıklama getirmez, getiremez. Zaten onların da böyle bir iddiası olamaz. Çünkü biz durum tespiti yapıyoruz diyorlar. Dinler bizim konumuzun dışında diyorlar. Zaten kendileri beyanları var. Ve bu sınırlar içerisinde kalmaları zaten onların lehinedir şu aşamada. Ama herhalde ki Cenab-ı Hak da onları akıl etmiyor musunuz diyerek bunların integralini alarak Cenab-ı Hakk'ın hadsiz isimlerin tecellilerini bu fenler üzerinden okunmasını da emrediyor. Yoksa şu anki pozisyonlarını korumasından da razı değil. Tam tersine belki bu kadar çok kemalatı, bu kadar çok değişik fenleri kainat kitabından okuyup da bu fenleri o kitaba yazan zata karşı hiçbir hürmet, hiçbir prestij duygusu hissetmemeleri gayetullah'a gayet şiddetli dokunmaktadır. Yani bu illaki 3-5 kişinin bildiğimiz içki içmesi, işte kumar oynaması, zina yapması filan mevzuları veya artmasıyla ilgili olan mevzular da bunlar kebairdir ama zannederim inne şirkeli zulmün azim meselesiyle de şirke yaklaşacak hiçbir kebair yoktur. Hatta şirk belki de yanlış anlaşılmasın kebair nevinden de hani sayılmaz, onu aşan bir mevzudur yani. Evet. Bu şeyde şey meselesi, şirk meselesi ebeden Cenab-ı Hakk'ın tüm merhametinden ama ebeden tüm detaylarıyla mahrum kalmak meselesidir. Bu ise herhangi bir kebairle karşılaşacak bir durum değildir. Ayrıyetten başka bir aleme ebeden geçmektir. Yani o alemde Cenab-ı Hak onu bir nevi onu unutmuş, bu alemde, bu dünyada onun Cenab-ı Hak unutmasına karşılık böyle bir durum var. Ve bunun karşılığını trilyon trilyon seneler bitmeyen bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın merhametinden, cennetinden uzak kalmasının sırrını içermektedir ki bu daha kebairle işlenecek herhangi bir suçla varılacak bir makam sümme haşa değildir, yani olamaz. O yüzden seyr-i mevcudat nereden geliyor, nereye gidiyor meselelerini bugün fenler fotoğrafını çekerken bunlar üzerinde ciddi tefekkürlerde bulunmak durumunda.
Çünkü fenleri zaten biz kainattan okuyoruz. Biz fenleri kainattan okuyoruz ve efendim kainattan çıkarımlarımızla fenlerin var olduğunu efendim kendimize gösteriyoruz. Ve fenlerin detaylarına daldıkça daha yeni fenler de keşfedeceğiz. Bunları da göreceğiz. Ve bunu gösteriyor ki bu fenler bizi aşan bir durum. Yani biz buraya teşrif etmeden önce şu meseleler şeyde vardı. Efendim yeryüzünde vardı. Mesela diyelim ki Adl ismi, Cenab-ı Hakk'ın Adl ismi biz daha yeryüzünü teşrif etmeden işte ilk atom daha kıpraşmaya başladığı noktada efendim kainatta gözüküyordu. Her bir atom üzerinde bir balans gözüktüğü gibi kainattaki tüm eşitliklerde eşitlik ve denklik ifadesinin iki tarafının gösterdiği gibi kainatta bir adalet, balans, harika düzen kendisini ifade ediyordu. Yani biz buraya gelmeden bu mesela ad ismi, fert ismi, hay ismi efendim kendilerini kainatta tecellilerini göstermeye başlamış idi. Zaten biz bunları sadece odaklamaya geldik. Yani kendi üzerimizde göstermeye geldik. Kainat çapında olan bu tecellilerin üzerimizdeki odaklanmasının tezahürüyüz, yani neticeleriyiz. Ve bunlar ancak tevhid sırrıyla anlaşılır. Tevhid sırrı olmazsa bunlar çeşitli sebeplere kolayca havale edilir ve sebeplere bir güç atfedilir ve bu güç neticesinde şey meselesi olur. Bu güç meselesinde insanlar Halık'ın yaratmasını sebeplere bağlar. Sanki Cenab-ı Hak sebeplerle mecburmuş gibi meseleleri kafasında oluşturur. İşte bir takım saçmalıklar kafasında icat eder. Mesela işte Tanrı'yı sümme aşağı, onların ifadesiyle kullanıyorum parantez içerisinde, kıyamete zorlamak gibi böyle komik meseleler kafalarından geçirmekle teselli olurlar. Evet, bu herhalde ki yani aklın alacağı bir durum değil. Tevhid inancına sahip olan insan için Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını, ihatasızlığını ve itlakiyetini bilen zat için böyle bir şey olmayacağı bilinir. Daha onlar burada belirmeden önce demeyeceğim, babaların yedikleri portakalda vitamin olmadan önce de diyeceğim. Hatta daha da ötesinde kainat açılmadan önce bütün bu meseleler Cenab-ı Hakk'ın sümme haşa tabiri caizse simülasyonunda hatasız olarak zaten ilminde yani göze gözükmüş meselelerdir. Ona olacak herhangi bir sürpriz yani meselesini düşünmek Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarıyla sıfatlandırmamak o ve ihatalı sıfatlarına bir ihata getirmek demektir. Ona sürpriz olması muhal olduğu gibi onu bir şeye zorlamak da aklen muhal olduğu gibi böyle itikat etmek de şirktir efendim. Onun da altını net olarak çizelim ve bunun da adlandırıp da Bizim Nurcu abilerimizin de işte adamlar böyle yapıyorlar, Cenab-ı Hakk'ı şeye zorluyorlar, kıyamete zorluyorlar diye mümin müminatın kafasını bir takım şeyler düzelttirmeden, ifade ettirmeden bu şekilde söylemeleri de gayet tehlikeli olmaktadır. Sanki Cenab-ı Hak bir şeylere zorlanabilirmiş gibi bir hava oluşturulmaktadır. Biz sümme haşa diyoruz. Evet, onlar oyun kurarlar diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Biz de onların oyunlarına karşı oyunlar kurarız diyor yani. Ve yani zaten siz vallahu galibun emri velakin ekseren nasi la ya'lemun. Yani Allah emirde galiptir, insanların ekserisi bilmezler diye de efendim Yusuf suresinde ifade ediyor. Yani siz istediğiniz şekilde şeyinizi işlettirin. Nedir? Cüz-i iradenizleri serbest şekilde koşturun. Ne murad ederseniz edin. Yani ne düşünüyorsanız bunu işte Cenab-ı Hak kendinizce bir şeylere zorlamak da dahil olsun yani. Vallahu galibün emri, yani Allah emirde galiptir yani. Onların üzerinde tabiri caizse Cenab-ı Hakk'ın iradesi, külli iradesi sörf yapar yani. Üzerinde yeni bir medeniyet inşa eder bizim cüz-i irademiz üzerinde. Üzerine de yeni mahluklar koyar yani. Sen şaşar, sadece bakarsın, ne olup bittiğini kavramaya çalışırsın. Öyle cüz-i irade meselesini çok büyütmemek lazım. Hele ki zaten Ramazan'da bir din gereksiz soran yani bir halkımıza böyle garip meseleler, onların kafası için garip meseleleri tutup da çok önemliymiş gibi 50 bin defa tekrar edip Cenab-ı Hak kıyameti zorluyorlar, zorluyorlar demenin efendim onları bir nevi şirke zorlamaktan bir şeyi yok. Çünkü onlara gerekli altyapıyı da vermiyorsunuz. Ondan sonra da evangelistlerin söylediği mevzulara prim veriyorsunuz. Evet, olacak iş değildir yani. Evangelist veya her neyse o jistler cümlesi ancak avuçlarını yalarlar yani bu meselede. Evet, Allah bu meseleler daha bu alem-i şehadet açılmadan hepsi ilminde hazırdır. Onun ilminde artma ve eksilme olmaz. Bunun dışındaki herhangi bir düşünce kesinlikle efendim şeye zıttır. Efendim kesinlikle tevhide zıttır. Ve tevhid sırrıyla efendim ancak bu meseleler doğru düzgün kavranabilir. Evet, kainattaki bu okumalar, yani kainat kitabının bir okuma kitabı olduğu, insanların okuması için verildiği, tüm detaylarıyla açık açık yazıldığını bilme işi ancak tevhid sırrıyla olur. Ve sebeplerinin de bir hükmü olmadığı ve sebeplerin ancak Cenab-ı Hakk'ın tesir vermesiyle diyeceğiz ki yani tesir veriyor gibi bir halle tabiri caizse ki onların yine bir tesiri yoktur yani. Onların o halini, o durumlarını bir dua kabul eder, bir sonraki pozisyonu yaratır. Yani kader levhaları kudret tarafından tek tek yaratılıyor. Yani bir saniyede diyelim 10 üzeri eksi 47 parça, 10 üzeri 47 parçaya ayıralım. Fiziğin en küçük Zaman birimi, fiziğin bize önerdiği en küçük zaman birimidir. 10 üzeri eksi 47. O 10 üzeri 47 tane levha bir saniyede arka arkaya yaratılıyor efendim. Ve biz bunları bir akış diyagramı olarak görüyoruz. Ve her bir önceki levha bir sonraki levha için bir dua hükmündedir. Ve o duaların hep devamlı fıtri olarak, fıtri doğal olmasından dolayı ekserisinin kabul edilmesi bizim gözümüz önünde kanun olarak belirmektedir. Yani şöyle olursa böyle olur. Bunu koyarsan şunu elde edersin gibi bir havayla mesele konulmaktadır. Buradan da insanların kafasında şu oluşmaktadır. Efendim sanki Cenab-ı Hakk'ı zorlayan bir meseleler var. Yani Cenab-ı Hak mucib bizzat yani meselede mecburen yapacak yani bu meseleleri gibi bir hava oluşmaktadır. Hayır, böyle bir şey yok. Yani işte kayadan Salih Aleyhisselam mucizesidir. Kayadan deve çıkmıştır yani. Veya mucizeler zaten birçok meselede bu perdeyi yırtmıştır. Bu yönde de mucizeler gözümüz içinde bu meselede zaten bu meselenin altını çizmek için özellikle gözümüzün önüne tezahür etmiştir. Ve medeniyetin en üst noktalarını gösterdiği gibi Cenab-ı Hakk'ın adetullah meselesiyle bizi bağladığını ama kendi işlerinin buna bağlı olmadığı meselesini mucizelerle göstermektedir. Evet, bunlar ancak tevhid sırrıyla bilinir. Bu kelimeleri kullanırken Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından bahsederken, ilminden bahsederken, yani bilme işinden bahsederken insan kalbi titreyerek efendim şey edecek yani. Biraz düşünecek. Ben ne diyorum? Cenab-ı Hak hakkında konuşuyorum, onun sıfatları hakkında konuşuyorum. Acaba bir sınır, bir limit mi getiriyorum? Bu noktada şirke düşmüş olmayayım diye bin düşünüp bir konuşması gerekirken maşallah evangelistlerin atına binmiş koşturuyor bizim hocalar da. Evet, onların meselelerin, onlar öyle itikad etmedikleri halde hocalar da yani, ama televizyonda onların adına meseleyi söylüyorlar, böyle diyorlar diyorlar. Halbuki desene kardeşim böyle de olmaz, böyle bir saçmalık olmaz deyin ya. Bir kişi de çıksın böyle iş mi olur desin. Millet de panik yapıyor. Acaba Cenab-ı Hak hakikaten bir şeyler mi zorlanıyor falan gibi. Sümme sümme haşa. Ya bu ne oldu? İtikat daralması oldu. Bildiğin şirk oldu ya. Evet. İnsanlar hani belki ibadete tembellikle belki dinden çıkmaz ama bu gibi salak mevzularla dinden çok kolay çıkabilir. Yani hiç ummadık yerden kendi ayağımıza sıkıyoruz. Evet, yoksa kainatı bu mezkur yüksek kemalatları sönecek ve ulvi ve kutsi hakikatleri zıtlarına inkılap edecektir. Yani kainatın iki veçi var. Cenab-ı Hak bu birinci veçinde kendi esmasının detayları bilinsin, görünsün, Allah olduğunun sıfatlarıyla, tekrar altını çiziyorum, şuhunatıyla ve efendim esmasıyla ve esmasının neticeleri olan fiillerle bilinmesi için bu kainatı açmış. Kainat kitabının her bir sayfasına hadsiz yazılar yazmış ve bu yazılar içerisinde insanlar sırları keşfederek Cenab-ı Hakk'ın esma talimine efendim maruz kalarak, yani şöyle söyleyeyim, ham halde insan evladı yaratılmış, halaka ve sırrıyla tesviye edilerek, yani esma prosesine tabi olarak mükemmel insan kendi yani çapında, tabiri caizse kendi alanında, kendi varabileceği ufkunda bir mükemmel insan olma potansiyelindedir. Ha, buraya varamazsa her şey zıttına inkılap edecektir. Öyle hiçbir şey ortada kalmaz. Evet, yani eğer şirk netice verirse tevhidin kıymeti bilinmez ve tevhid meseleleri üzerinde önemi anlaşılmadan bir takım ibadet mevzuları içerisinde gark olunursa efendim ibadetler adamı kurtarmaz. Bu çok net bir mevzudur. Şirkte de şirk mevzunda en ufak hata dinimiz kabul etmemekte, yani itikatta. Kabirde her türlü mazereti ibadet için söyleyebilirsin. Tembellik ettim dersin. Onun da belki yanlış anlaşılmasın. Bir cezası varsa da şusu varsa da hepsi geçicidir. Velev ki çoğu da affedilir. Ama ve lakin itikattaki böyle garip grup konuşmalara en ufak prim vermek, en ufak hata yapmak, öyle işte sen 300-500 sene cehennemde kalacaksın, bu itikadın üzerine çıkacaksın diye bir şey yok. Ebediyen oraya girersin, oradan da bir daha çıkamazsın. Çünkü oraya kabre mümin olarak girmedin ki herhangi bir şekilde cehenneme girsen de çıkabilirsin yani. Sen girdiğin kabir de cehennemdir. O gelen melekler de herhalde müminlere gelen melekler değildir. Allah korusun. Evet, biraz klasik hocalara döndük ama durum da budur yani. İtikat böyle önemli. Bu meselenin altını çizmek istiyorum. Şurada şu paragrafı tamamlıyorum. İşte şirk ve küfür cinayeti kainatın bütün kemalatına ve ulvi hukuklarına ve kutsi hakikatlerine bir tecavüz olduğu cihettedir ki ehli şirk ve küfre karşı kainat kızıyor. Semavat ve arz hiddet ediyor. Yani kainat kızıyor. Semavat ve arzın hiddet ettiği ayetlerle sabittir, hadislerle sabittir. Bu meselede bunlar doğal meselelerdir. Biz şansı arada ölüyoruz. Kısmetimiz bu kadarmış. Cenab-ı Hakk'ın yaptığı bir takım manevralar esnasında arada biz de kaynıyoruz, öyle ölü veriyoruz değil yahu. Her insanın ölümü kutsaldır, özel programlıdır. Cenab-ı Hakk'ın katında çok önemlidir. Doğumu gibidir yani. Doğumu da öyledir, ölümü de öyledir. Cenab-ı Hak her bir kuluna çok önem verir yani. Zaten özene bezene yarattığından belli değil mi kardeşim ya?
Bütün kainattaki bütün alemlere birer numune şeklinde yaratmış. Bu noktada da öyle semavatın ve arzın insana kızması az bir mesele değildir. Çünkü özene bözene yarattığı tüm yatırımını insana yaptığı için tabiri caizse efendim en ufak bir yanlışlığa tahammülü yoktur. Ve beraberinde semavat ve arz da bu meselede kızacak. Çünkü kendi kemalatına bir tecavüz, kendi kıymetlerine bir tahkirdir. Ve onların mahvına anasır ittifak edip kavmi Nuh, Nuh Aleyhisselam'ın kavmine, Ad kavmine, Semud kavmine, Firavun'un ekibine gibi ehli şirki, şirk ehlini efendim ne yapıyor? Gark ediyor, boyuyor. Tekâdü temeyyüzü minel gayz. Neredeyse öfkesinden parçalanacaktı efendim diyor. Cehennem dahi ehli şirk ve küfre öyle kızıyor ve kızışıyor ki parçalanmak derecesine geliyor. El Fatiha. Ma'asselam.